Kadınlara neleri yapmaları, neleri yapmamaları gerektiği konusunda mesajın ne olur? Bir işlem yapacaklarsa nelere dikkat etsinler?
Şöyle söyleyebilirim. Hadi biraz yıllara göre gidelim. Çünkü sonuçta yaşlanma eğrisindeyiz, değil mi? 20'li ve 30'lu yaşlarımızda bu eğri oldukça düz. Sonra 30'lu ve 40'lı yaşlarda eğri dikleşiyor. 50'li ve 60'lı yaşlarda ise inmeye başlıyor ve bununla birlikte hormonal değişiklikler de oluyor. Yaşlanma eğrisini etkileyen birçok şey var. Benim amacım birini kendi yaşlanma eğrisinde geri itmek. Biraz önce 60 yaşındaki birinin farklı görünmesini sağlama çabası hakkında konuştuk. Bu bana çok yardımcı oluyor. Mesela birinin diyelim ki gençlik fotoğraflarını gördüğümde şu anki halini ve 10 yıl önceki halini karşılaştırabiliyorum. Nereden nereye gittiğini görebiliyorum ve onları eğri üzerinde tekrar yukarı kaydırabiliyorum. Bu doğal görünmelerini ve hissetmelerini sağlıyor. Eskiden olduğunuz gibi görünüyorsunuz, farklı değil. Ben sizi eğriden farklı bir noktaya taşımaya çalışmıyorum. Buna transformasyon ya da sizi hiç olmadığınız bir şeye dönüştürmek derim. Mesela burun estetiği gibi burun şeklinizi değiştiriyorsanız bu, çoğu insan için dönüşümcü bir cerrahi işlemdir. Burada gençleştirme yapılmamış olur, tam tersine eski halinden farklı hale getirmiş olursunuz. Benim yaşadığım dünya ise o değil. Ben yaşlanma eğrisinde geriye kaydırmayı amaçlayan bir dünyada yaşıyorum. Ve bütün bunları söylemek gerekirse, yaşlanma eğrisinin aşağı doğru kaydığını düşündüğünüzde ne yaptığınıza dikkat etmeniz çok önemli. Çünkü sizi olduğunuzdan farklı bir noktaya itmemelisiniz. Yani şöyle anlatayım, üst üste yapılan dudak dolguları maalesef sizi hiç olmadığınız bir şeye dönüştürüyor. Bu noktada gençleşmiyorsunuz, dudaklarınızı daha önce hiç var olmayan bir şeye dönüştürüyorsunuz aslında. Ama bu yüzden bu tür şeyler konusunda gerçekten dikkatli olurdum. Ve daha önce söylediğim gibi cerrahi olmayan işlemler iyi bir başlangıç olabilir ancak şunu anlamamız gerekiyor. Yaşlanmanın henüz başındayken, yani %10 ya da 15'inde falan bu işlemler sınırlarına ulaşır. Bu yüzden bu tür işlemlere sürekli devam etmemelisiniz. Çünkü en iyi ihtimalle başarısız olurlar, sizi garip gösterirler ya da daha kötüsü size zarar verirler. Bu estetik operasyonlar ya da işlemler dünyasında bilmeniz gereken en önemli şeydir. Gençken ameliyat olmak konusuna gelince, tabii ki itiraf etmeliyim ki ben bir cerrahım, ameliyat yapmayı seviyorum, bunun faydasını görüyorum. Ve daha önce de konuştuğumuz gibi kişinin yaşlanma eğrisinde bulunduğu yere göre özel olarak uyarlayabiliyorum. İnanılmaz derecede minimal invaziv olabilirim ve yine de kişinin bulunduğu yere çok uygun olan dayanıklı doğal sonuçlar elde edebilirim. Cerrahinin ne olduğunu ve nasıl işlediğini anlamak, özellikle erken aşamalarda ve ne yapacağınızı tam olarak bilmediğiniz o ara dönemlerde çok faydalıdır. Gençken bu tür işlemleri yaptığınızda hedeflediğimiz sonuca ulaşmak için daha az cerrahi müdahale gerekir. Yani daha fazla işlem yapmanıza gerek kalmaz, büyük bir açık cerrahiye ihtiyacınız olmaz. Biz bunun gibi şeylerden bahsetmiştik ve elbette bazı insanlar bunu yapmak isteyebilir ama bence bu doğru cevap değil. Daha az cerrahi ile her zaman daha iyi bir noktaya gelirsiniz. Yani 45 yaşında sizi 65 yaşındaki halinizden her zaman daha iyi bir noktaya getirebilirim.
Daha az cerrahi ile daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Bu da iyi bir şey. Ve son olarak daha gençken yapılan her işlem daha uzun süre kalıcı olacaktır. Çünkü yine biz yaşlanma eğrisindeyiz ve bu eğri o kadar dik değil, yönelim o kadar hızlı değil. Bu yüzden daha uzun süre kalır. Gerçekten yaşlanmaya başlamadan önce yaklaşık bir 10 yıl süresince sonuçları çabasız olarak elde edersiniz. Hangi yaşta yaparsanız yapın. Yani başlangıçta daha kalıcı bir bakış açısıyla yaklaşmanın faydaları vardır. Ve buna ulaşmak için deli gibi büyük bir prosedür yapmak gerekmez. Çok küçük, dayanıklı, doğal işlemler yapabilirsiniz.